Süreli sektörel grev. Ee, bir ciddi, Avrupa'nın en radikal ve en militan olanlarından bir ciddi, bizim Gezi'yle tabii ki akraba olan bir meydan hareketi. Bunun da e, ayaklanmaları özellikle iki bin on iki bin on iki aralığında hatırlarsanız Yunanistan'ın böyle Atina'nın defalarca, defaten yandığı yine bir medya klişesi e, e, bir dönemle karşı karşıya kaldık. Çok ciddi bir militan antifaşist hareket, bir gençlik hareketi. Bunun dışında yine bizim aslında Gezi ile akrabalıklar kurabileceğimiz ama daha gelişkin krizin boyutları da itibariyle bir kooperatifler, sosyal mutfaklar, sosyal klinikler, yani krizin yarattığı insani felaketin karşısına dayanışmayla, sosyal dayanışmayla çıkmayı mümkün kılacak e, yapılar, mekanizmalar. E, meydan hareketinin sonrasında yine bizim forumlarla akrabalık e, oluşturan ama esas itibariyle daha güçlü olduğunu söyleyebileceğimiz mahalle komiteleri. Hmm. Bütün bu toplumsal seferberlik hali aslında Syriza'yı mümkün kılan. Syriza tabii ki öncesinden vardı. Syriza dediğimiz partinin kökleri ta bin dokuz yüz altmış sekizde Yunan Komünist Partisi'ndeki bölünmeye kadar götürülebilir. Ama Syriza'yı mümkün kılan siyasal ve sosyal radikalleşmeyi yarattı. Ee, çok uzatmayacağım. Yani Syriza'yı işte bir sol parti, sağcılar herkes de oy verdi. Doğrudur, sağcılar da oy verdi bu arada Syriza örnek de verebilirim. Hatta akrabalardan örnek verebilirim ama e, şey... E, Syriza'yı mümkün kılan aslında bazen onun da soluna geçen, bu çok açık, yani işte meydan hareketi sırasında slogan ödemiyoruz idi. Hani borcun büyük kısmını sileceğiz ya da işte swap yapacağız bilmem ne falan değildi. Bazen Syriza'nın da soluna geçen bir siyasal sosyal radikalleşmeyle karşı karşıyayız. Seçim sonuçlarına baktığınızda, seçim sonuçlarına sadece rakamlar olarak değil, Yunanistan'ın beşeri coğrafyasıyla kıyasladığınızda e, Atina'nın örneğin işçi, emekçi, alt orta sınıf mahallelerinde Syriza ezici bir zafer kazanmaktadır. Oyların yüzde altmışına yaklaşmaktadır. Solla birlikte, onun soluyla birlikte ki çok ilginçtir, Komünist Parti, onu da tartışırız, çok e, aktif bir tutum alamadıysa da bu süreç içerisinde oylarını muhafaza etmek bir yana arttırmıştır bu seçimde. Şey basıncına rağmen, sol iktidara geliyor basıncına rağmen irili ufaklı daha küçük sol partilerle bir araya topladığımızda solun oyları radikal, devrimci diyebileceğimiz radikal solun oyları e, Yunanistan'da bugün yüzde kırk ikilere değmektedir. Bu